Olacak. Bu da henüz izin süreci devam eden İzmir'de yeni bir projemiz. Gelen evsel atıklarla ilgili yaptığımız işlem enerji üretmek, enerji üretirken çıkan ısıyı değerlendirmek, mekanik ayrıştırma tesislerinde geri dönüşüm ham maddesi olarak ayrıştırılmış plastik çıkartmak, öyle diyelim. Atıktan türetilmiş yakıt üretmek ve kompost üretmek. Ki az önce beraber gezdiğimiz tesis esasında bu tesislerden bir tanesiydi. Çıkan enerjiyi Türkiye şebekesine YEKDEM kapsamında 13.3 dolar santten satışını yapıyoruz. Isıyı sera ısıtmada ya da komposta kullanıyoruz. Geri dönüşüm ham maddesini tekrar geri dönüştürülmek üzere sanayiye